Ekonomi ekranına hoş geldiniz. Herkese iyi pazarlar dilerim. Kritik bir haftaya geldik. Yılı kapatıyoruz. Manşetimizi nasıl atalım? Mahşerin dört atlısı. F E D faiz kararı. F E D Başkanı Powell konuşacak. F E D üyelerini temsil eden o sevimli sarı noktalarda ekonomik projeksiyonları, tahminleri göreceğiz. Amerika'dan çekirdek manşet enflasyon gelecek. Avrupa Merkez Bankası'ndan faiz kararı gelecek ve Amerika tarafında Cuma günü endeks ve hisse senetlerinin opsiyon ve future'ların vade sonlarının olacağı meşhur üçlü cadı günü olacak. Şimdi bu mahşerin dört atlısına baktığımız zaman da F E D'le başlayalım. F E D, Powell'ın söylemi gibi elli baz puanlık faiz artışı Aralık toplantısı geliyor. on dört Aralık toplantısı. Burada sarı noktalarla olan, yani Fed'in nokta tahminlerinde bakalım üyelerin tepe faizi hangi noktaya doğru evriliyor? Tepe faizde beş mi, beş yirmi beş mi, beş buçuk mu tartışmaları devam ediyordu. Eğer orada üyelerin tahminlerinde çok ekstrem tepe faizde yukarı yönlü revizyonlar yoksa daha güvercin, yani tabii burada güvercin de yanlış anlaşılmasın, daha az şahin bir Fed'i görüyor olacağız. Akabinde Fed Başkanı Powell konuşacak. Powell ekonomideki durumun yine kötü olduğu, resesyon risklerinin olabileceği, faiz artışlarının enflasyon düşene kadar devam edeceğini net olarak vurgulamasını sürdürecek. Ama burada şöyle bir ayrım yapmak gerekiyor. Piyasa on dört Aralık'taki F E D faiz kararına mı odaklanıyor yoksa on üç Aralık'taki Amerika'daki enflasyon verisine mi odaklanıyor? Amerika'daki enflasyon verisine odaklanıyor net olarak. Çünkü Fed'in faiz artışlarının referansı enflasyon olduğu için bu enflasyon verisi gelecek ki F E D faiz mi arttıracak, arttırmayacak bunu görüyor olacağız. on üç Aralık'taki Amerika'daki enflasyon verisinde gözler ilk etapta çekirdekte olacak. Beklenti yüzde altı nokta bir. En düşük beklenti yüzde altı, en yüksek altı nokta üç. Çekirdekten sonra gözler manşet enflasyonda. Beklenti tarafına baktığımızda yedi nokta birlik bir beklenti var. En yüksek bekleyen yedi nokta beş seviyesi, en düşük yedi nokta iki. Peki tamam, bu beklentileri söylediniz de bu beklentiler piyasada nasıl Fed'in de önüne geçecek bir fırtına yaratacak? Önceki enflasyon verisinde hem çekirdekte hem manşette beklentinin sıfır nokta iki altında gerçekleşmeler olmuştu. Şimdi aynı referans. Şu anda çekirdek enflasyon altı nokta bir bekleniyor. sıfır nokta iki düşük geldiği zaman da, yani altı seviyesinin aşağısında beş nokta sekiz, beş nokta dokuz bandında geldiğinde muazzam bir rally göreceğiz S and P'de. Amerikan endekslerinde ve buna bağlı olarak da dolara karşı diğer varlıklarda muazzam bir rally devreye girecek. Ve minimumda bu özellikle S and P beş yüz endeksinde minimum artı yüzde beşlik bir harekete denk gelmiş olacak. Dolayısıyla on üç Aralık'taki enflasyon verisine dikkat ediyoruz. Avrupa Merkez Bankası yetmiş beşten elliye döndü. elli baz puanlık faiz artışı kuvvetle muhtemel. Bu Euro dolar paritesinde o iki yüz otuz üç günlük basit harekette ortalaması bir sıfır beş seviyelerini kırdırma konusunda başarılı olabilir. İngiltere Merkez Bankası da aynı şekilde elli baz puanlık bir faiz artışı, yani F E D'den, E C B'den, İngiltere Merkez Bankası'ndan totalde yüz elli baz puanlık bir faiz artışı var. Yurt içi tarafa baktığımızda Borsa İstanbul'da geride baktığımız haftada geri çekilmeler oldu. Eyvah, herkeste bir panik, tamamen trend terse dönüyor algısı oldu. Ama hep söylediğim gibi BIST rallisi devam. Bu ralli genele yayılan bir ralli olmadığından dolayı al tut rallisiydi. Ama onu şu anda şöyle modifiye ediyorum. Al tut unut. Ve burada da eğer Borsa İstanbul'un iki bin yirmi üç ilk çeyrekteki altı bin beş yüz hedefi potansiyeline harekette endeksin altı bin beş yüzdeki potansiyeli kadar bir getiri sağlamak istiyorsanız lütfen işi profesyonellere bırakın. Fon alın veyahut da portföy yönetimlerini adres olarak devreye alın. Zaten mevcut durumda Borsa İstanbul tarafında trade eden, zorlanacak veya piyasa tabiriyle çarpılacak, yatırım yapan muazzam kazançlar elde etmiş olacak. Haftanın sözü Merkez Bankası Kavcıoğlu'ndan geliyor. Enflasyonla alakalı önümüzdeki süreçte baz etkisi dışında fiyat artışlarına neden olacak çok bir sebep kalmıyor. Evet, ilk etapta çok kulağa hoş bir gelse burada bütün faktörler devreden çıkmadı. Enflasyonu besleyen en önemli faktör, geride bıraktığımız haftada da konuştuğumuz gibi enflasyon çıpalaması. Enflasyonda ileriye dönük beklentiler. Şu anda enflasyonda çıpalama, ileriye dönük beklentiler bozuk olduğundan dolayı şu anda mevcut enflasyona değil, gelecek enflasyona ilişkin çıpalama, referanslama önemli. Bu da ahlaki olarak bozulduğundan dolayı bütün sebepler geride kalmadı. Mevcut enflasyona değil, çıpalama enflasyona bakıyoruz. Haftanın sorusu on üç Aralık Amerikan enflasyon verisinde işlem yapmak bir yıllık getiriyi sağlar mı? Evet, sağlar. Eğer imkan varsa on üç Aralık'taki enflasyon verisinde Borsa İstanbul hisse senedi, endeks veyahut da future tarafında mutlaka yapılması yönünde işlem yapın. Ama tabii işlemi yaparken de şuna dikkat etmek gerekiyor. Çekirdek altı nokta bir, sıfır nokta iki, beş nokta sekiz ile beş nokta dokuz bir enflasyon verisi gördüğünüz zaman da uzun pozisyonlara dahil olunabilir ve bu çok karlı bir işlem bırakma potansiyelini barındırıyor. Ama altı nokta birin üzerinde bir çekirdek enflasyon, yedi nokta birin üzerinde bir manşet enflasyon geldiği zaman da bu dediklerimi unutun. Haftanın varlığı yine Borsa İstanbul devam ediyor. İşi profesyonellere bırakın. sekiz fiyat kazanç çarpanı Borsa İstanbul'un yeni normali. Bunu çok duymaya devam ediyor olacağız. Hedef altı bin beş yüz, yılın ilk çeyreği, al tut unut rallisi. Haftanın indikatörü Kardemir'de günlük bazda bir yıllık dönemde en başarılı indikatör Williams R ve Commodity Channel Index. En başarısız indikatör de genelde herkesin hareketli ortalamalardan sevdiği, onun biraz standart sapma versiyonuyla modifiye edilmiş olan Bollinger Bandları ve Ichimoku Kinko Hyo başarılı sonuçlar vermiyor. Haftanın polemiği de şöyle bir soru soralım.
Yaz ayından beri yatırımcılara ısrarla dolar Türk lirası patlayacak, dolar T L alın, varı yoğu satın, dolar Türk lirası alın, long açtıranlar şimdi ne yapıyorlar? Şimdi ne yapıyorlar? Dediklerinin çıkmadığını doların patlaması için şu nedenler. Dolar işte şu tarihte patlayacak. Doların patlamaması mümkün değil ama yaz ayından beri bir portföy getiri anlamında baktığınız zaman da getiri olarak kayıptasınız. Ve bu altı aylık kaybın dolarda tutup borsada bulunmamanın veya dolarda tutup karşıdaki faiz gelirini kaybetmesi anlamında nasıl tolere edilecek bir soru işareti. Yatırımcıların da bu soruya ilişkin ben de tepkilerini merak ediyorum açıkçası. Dolar endeksi on üç Aralık Fed'in enflasyon verisi, on dört Aralık Fed'in faiz kararı, nokta tahminleri göreceğiz. Fed Başkanı Powell'ın açıklamaları. Dolar endeksinde Fed her ne kadar faiz arttırıyorum, enflasyon düşene kadar faiz artışları devam edeceğim dese bile aşağı yönlü trend devam ediyor. Şimdi burada özellikle yüz kırk dört günlük basit hareketli ortalama yüz yedi nokta altmış yedi ve aşağıda sarı çizgi iki yüz otuz üç günlük basit hareketli ortalama yüz dört nokta kırk bir seviyesi. Şimdi bu sarı ortalamayı, yani iki yüz otuz üç günlük ortalamayı aşağı yönlü kıracak mı, kırmayacak mı? Eğer on üç Aralık'taki enflasyon verisi çekirdek altı nokta birin altında beş nokta sekiz beş nokta dokuz bandında gelirse bu ortalama kırılır. Zayıf dolar teması, Euro dolar iki yüz otuz üç günlük ortalaması üzerinde makası çok sert olarak açar. bir sıfır yedi bir sıfır sekiz bandına doğru ve dolar endeksi için iki yüz otuz üç günlük ortalama artık majör bir direnç seviyesi olur. S and P beş yüz endeksi, bir önceki enflasyon verisini hatırlayalım. Amerikan endekslerinde Dow'da, Nasdaq'ta, Russell'da, S and P beş yüzde ilk etapta yüzde beş ile yüzde sekize giden muazzam bir hareket olmuştu. Beklentinin sıfır nokta iki aşağısında gelmesiyle beraber. Yine aynı tekrarım. Çekirdek altı nokta birin altında beş nokta sekiz beş nokta dokuz bandında gelecek olursa S and P beş yüz endeksinde iki yüz otuz üç günlük basit hareketli ortalaması dört bin yüz seviyesini kırıp daha sonra da üç yüz yetmiş yedi günlük ortalama dört bin iki yüz elli iki seviyesine doğru yukarı yönlü bir hareket olabilir. Eğer bu enflasyon verisi devreye girerse. Hani bu üç yüz yetmiş yedi günlük ortalama dört bin iki yüz elli mevcut fiyattan çok uzak gibi geliyor gelebilir ama bu enflasyon verisi çekirdeği beş nokta sekiz beş nokta dokuzda gerçekleşecek olursa S and P'de muazzam bir yok artık rallisini, adına ister Noel Baba deyin, yok artık rallisi deyin, mutlaka beklemek gerekiyor. Ama oldu enflasyon tarafında işler ters tarafa gitti. Geri çekilmelerde de yüz günlük ortalama şu anda çok güzel bir destek görevini görüyor. üç bin dokuz yüz otuz seviyesinde negatif enflasyon, negatif F E D'le beraber S and P'nin ilk etaptaki dibi elli beş günlük ortalama üç bin sekiz yüz yirmi beş ama ben ana stratejim bu haftada enflasyonun beklentiden sıfır nokta bir ile sıfır nokta iki puan iyi geleceği şeklinde dolara karşı bir yıl sonu kapanışı rallisinin bir şekilde tetikleneceğini baz alarak oluşturuyor. Ons altın tarafı, şimdi ons altında yüz kırk dört günlük basit hareketli ortalama Pembe çizgi bin yedi yüz kırk dört seviyesi. Bunun üzerinde yukarı yönlü trend, bunun aşağısında aşağı yönlü trend. Bu çok etkin bir trend göstergesi. Ons altın tarafında dolar endeksinin iki yüz otuz üç günlüğüne yaklaşmasına bağlı olarak da ons altın bin yedi yüz seksen beş bin sekiz yüz bölgesinde dengeleniyor. Zaten o bölgelerde yeşil çizgi iki yüz otuz üç günlük basit hareketli ortalama bin sekiz yüz ikiye denk geliyor. Yine aynı şeyi söylüyorum. Bütün varlıklar için de söyleyeceğim. Siz de bütün varlıklarınız için bunu kendinize söylemeye ve sormaya devam edin. Çekirdek altı nokta birin altında gelirse benim varlığım ne olur? Çekirdek altı nokta birin altında gelirse ons altın ne olur? iki yüz otuz üç günlük basit hareket ortalamasını sert bir şekilde kırıp bin sekiz yüz otuz beş bin sekiz yüz seksen beş bandına doğru oturabilir. Bu da artık bir yok artık dedirttiğinin farkındayım. İyi bir enflasyon verisinde bin sekiz yüz otuz beş bin sekiz yüz seksen beş bölgesine dikkat. Ters senaryoda da yüz kırk dört günlük sizin stop seviyeniz olarak değerlendirilebilir. Borsa İstanbul yüz Endeksi rally devam ediyor. Strateji yukarı. Taktik geri çekilmelerde, düzeltmelerde al. Al, tut, unut rallisi. Trade edenler bu işte biraz zorlanacak. Çünkü geride bıraktığımız haftada trade mantığıyla yaklaşanlar aşağı pozisyonda kuvvetle muhtemel malları kapattılar veyahut da stop loss uyguladılar. Ama yatırım yapan Borsa İstanbul'da iki bin yirmi üç ilk çeyrek ortaları belki biraz sonuna doğru altı bin beş yüz hedefinde, e, güzel bir yatırım kazancı elde etme potansiyeli bulunuyor. Şimdi Borsa İstanbul yüz endeksine haftalık dolar bazlı baktığımız zaman da iki tane kritik ortalama var. dokuz yüz seksen yedi haftalık ve altı yüz on haftalık basit hareketli ortalama. Bunlar çok uzun döneme işaret ettiğinden dolayı majör bir trend değişimine, bir kabuk kırılmasına işaret ediyor. Yani dokuz yüz seksen yedi haftalık ortalama dolar bazlı iki yüz yetmiş bir nokta beş, altı yüz on haftalık basit hareketli ortalama iki yüz altmış dört seviyesinde. Bunlar yukarı yönlü kırılıp üzerinde kalındığı zaman da Borsa İstanbul'da bir kabuk kırılımı oluyor fiyatlama anlamında. Ve sonraki seviyelerde iki yüz seksen altı, yani iki nokta atışı tabii ki de olmayacağı için iki yüz seksen beş ve üç yüz seviyesi. Bu banda doğru gidecek yeni bir hareket tetikleniyor olacak. İşte ilk etapta bunun Türk lirası karşılığı beş bin beş yüz beş bin yedi yüz elli bölgesi ama ısrarla belirttiğim gibi altı bin beş yüz hedefim devam ediyor. Borsa İstanbul için yeni normal sekiz fiyat kazanç çarpanı. Bu genele yayılan bir endeks hareketi değil. Lokomotif hisselerde Sasa, Hektaş'ta tamam mı devam mı? Yani düşük üç hanelerde kalacak mı? Veyahut da Türk Hava Yolları'nda vurgulanan on dolar hedef seviyesi ve Türkiye Varlık Fonu'nun Kardemir'deki yatırım haberinden sonra Kardemir ve onun paralelinde Çin'in yeni uyanmasıyla beraber demir çelikteki performans anlamında ultra ultra geri kalmış olan Erdemir harekete katılacak mı, katılmayacak mı? İşte bu dört faktörle beraber genele yayılan bir endeks hareketi olmadığından dolayı al, tut, unut veya endeks bazındaki getirinin aynısını sağlamak istiyorsanız, yani bir beta yönetimi yapmak, endeksi replike etmek, taklit etmek istiyorsanız işi profesyonellere bırakın. Beta odaklı portföyler veyahut da beta odaklı fonlar yatırım için en önemli adres. Bunun dışında çok da macera aramaya gerek yok. Çünkü yön çok net bir şekilde yukarı şekilde devam ediyor ve devam edecek. üç aylık dönemdeki performanslara baktığımız zaman da yeşil barlar pozitif performansları, kırmızı barlar da negatif performansları gösteriyor. Türk lirası bazında. Şimdi zaten pozitiflere şu anda bakmanın bir anlamı var mı? Yok. Hani Borsa İstanbul'da yeni dahil olanlar veyahut da mevcut bir seviyede varlığını satıp karını alıp e, bekle gör şeklinde bir pozisyon açmak için bekleyen yatırımcıların hani biraz bu kırmızı barlara bakıp yatırım ortaklığı, işte e, silver var. Hani buradaki negatif performanslara da bakılabilir. Kardemir'de bir yıllık dönemde günlük bazdaki en başarılı indikatördeki sonucumuzda Williams R geliyor. Şimdi genelde Williams R yatırımcılar tarafından çok kullanılan bir indikatör değildir. Yatırımcı genelde grafiği açtığı zaman da hangi grafiği açarsa, hangi periyodu açarsa şunu ekler. Bir tane R S I koyar, bir tane M A C D koyar, bir tane de elli, yüz, iki yüzlükten hareketli ortalamayı koyar ve davranışsal finanstaki veya da yatırımcı psikolojisindeki çekiç sendromuna devreye girer. Yani elinizdeki çekiç, bu kullandığınız indikatörler çivi olarak da hangi varlığı, hangi zaman dilimini koyarsanız o çekiçle bütün çivileri çakabileceğinizi düşünürsünüz. Ama iş gerçekten öyle değil. Her indikatör, her varlık ve her varlığında, periyotlarında aynı başarıda veya da aynı başarısızlıkta çalışmıyor. Dolayısıyla Kardemir'de günlük bazda işlem yapanlarda Williams R indikatörünü koymalarını tavsiye ederim. Diğer bir indikatör de Mal Kanal Endeksi, Commodity Channel Index. Bu da yatırımcı tarafından çok kullanılan bir unsur değildir ama backtest'teki sonuçlar kantitatif olarak bize bunları veriyor. Williams R'a ve Mal Kanal Endeksine dikkat. Peki en başarısızlıklara baktığımız zaman da yine yatırımcıların çok sevdiği Bollinger Bandları var. Evet, ama Bollinger Bandları Kardemir'in günlük bazdaki işlemlerinde çok başarılı sonuçlar vermiyor. Diğer bir tanesi de Japonların e, sevdiği, bazı kişilerin ismi çok havalı geldiğinden dolayı sanki bilgi seviyelerinin çok yüksek olduğunu vurgulatıp, makyajlatıp yatırımcılarda bir göz boyaması yapıyor. İşte ben grafiğimde Ichimoku Kinko Hyo grafiğini kullandım. Ama Bu indikatörün özelliğine baktığınız zaman da Japonlarda işlem günü sayısından ki farklılıktan dolayı Japon enstrümanlarında daha iyi çalışır. Bu bizde çok etkin bir şekilde çalışmaz. Hani merak eden yatırımcılar varsa da e, ilerleyen programlarda neden bunun Türkiye piyasalarında veyahut da diğer varlıklarda Japon varlıkları kadar etkin şekilde çalışmadığını izah ederim. Başarısızlarda Bollinger Bandları ve Ichimoku Kinko Hyo indikatörlerine aman dikkat değil. Yok artık bölümüne gelelim. Yurt dışı. F E D faiz arttırdı. Faiz arttırmaya devam ediyor. iki bin yirmi iki yılındaki faiz artışlarının birikimli etkisi iki bin yirmi üç yılında resesyona neden olacak. Düşük büyüme, sıfır büyüme, negatif büyüme. Hiç iyi bir haber yok. Stratejistlere bakıyoruz. S and P beş yüz için işte hedef fiyatlar dört bin ile dört bin iki yüz elli. E diyeceksiniz ki hocam siz biraz önce Amerika tarafında enflasyon verisi geldiğinde dört bin iki yüz elliye doğru bir hareket olabilir diyorsunuz. Hani siz bu stratejistlerden daha mı iyi de biliyorsunuz ya da atıyor musunuz da dört bin iki yüz elli seviyesini söylüyorsunuz? Burada ben biraz daha temelcilerden teknik tarafçılara doğru kayıyorum. Çünkü iki bin yirmi üç yılının ana teması temelcilerle teknikçilerin savaşı olacak ve buradaki temelci teknikçiler savaşında da teknikçilerin ben iki bin yirmi üç ilk çeyrekte savaştan daha fazla zaferle çıkacağını düşünüyorum. E bizim tarafa bakıyoruz. Merkez Bankası yüzde dokuz politika faizi. iki bin yirmi üçte seçim dönemine giderken selektif krediler veyahut da iş insanlarının ihracat faktörlerini desteklemek için ben iki yüz baz puana kadar gelebilecek bir faiz indirimine şaşırmam. Yok artık da demem. Zaten merkez şu anda faizi dokuzdan yediye, dokuzdan beşe, dokuzdan sekize çekse bile bunun reel ekonomi tarafında iş insanları dışında hane halkına dokunan bir tarafı net olarak yok. Beklememek de lazım. Başka neyi beklemeyelim? Yıl sonuna kadar Aralık enflasyonu gelip yüzde altmış beş altmış altıya değene kadar dolar Türk lirasında hareketi unutun. Ondan sonra da yön yukarı iki bin yirmi üç ilk çeyreğinde ama bebek adımlarıyla, orada da panik yapmayın. Çünkü seçime gidilen bir unsurda kamu erki dolar Türk lirasında ekstrem bir patlamaya izin vermeyecek. Swap, işte Suudilerden gelecek para iki bin yirmi üç ilk çeyreğinde de Merkez Bankası'nın dayanacak gücü var. Yaz ayından beri bekleniyor. Dolar patlayacak. Patlaması için şu nedenle işte iki bin yirmi üçün ilk çeyreğinde patlayacak. Onu da unutun. Ya ama bu aşağı gelecek anlamına demiyorum. C D S beş yüzün aşağısına gitse bile de dolar Türk lirasında on sekiz kırk on sekiz ellinin aşağısını da unutun. Fiyat yukarı gidecek ama bebek adımlarıyla yönetilebilir, yönlendirilebilir şekilde devam edecek. Buna bir de Ocak on beşteki helikopter parası, kredi dolusu gelecek ama bu da enflasyon sarmalını bozacak. Krediyle beraber fiziki malın fiyatı artacak. Enflasyon sarmalı devreye girecek. Kapanışı da Borsa İstanbul'la yap-, yapalım. Hedef altı bin beş yüz, al tut, unut rallisi. İşi profesyonellere bırakın. Fon veyahut da portföy yönetimi sekiz fiyat kazanç çarpanını çok duyuyor olacaksınız. Al unut, al tut, unut rallisinde trade değil yatırım. Herkese sağlıklı haftalar dilerim.